Evinizde evcil hayvan besliyor musunuz? Eğer besliyorsanız ya da böyle bir fikriniz varsa videomuzun sonunda fikriniz değişebilir. Çünkü bugün size sahiplerini yiyen evcil hayvanlardan bahsedeceğiz. 1. Dev kertenkeleler. Dev kertenkelelerle videomuza başlıyoruz. Eski bir asker olan Ronald Huff, yalnız yaşadığı evinde dev kertenkeleler besliyormuş. 42 yaşındaki Huff, dev sürüngenleri için en uygun ortamı oluşturmuş. Evde rahatça gezinmeleri için sıcaklığı 25 dereceye sabitlemiş. Etobur olan kertenkeleleri küçük hayvanlarla besliyormuş. Ancak bir gün işler tam tersine dönmüş. Ronald Huff işe gitmeyip arkadaşları da kendisine ulaşamayınca polise haber vermişler. Evine giden polisler önce kapıyı çalmış ancak açan olmamış. Öte yandan evden gelen tıkırtıları duyabiliyorlarmış. Kapıyı kırarak içeri giren ekipler hayatlarının şokunu yaşamış. Ronald Huff kanlar içinde yerde yatarken yüzleri kana bulanmış dev kertenkeleler evde dolaşıyormuş. Polisler kertenkeleleri zor da olsa yakalamayı başarmış. Ronald Huff'ın cesedi incelendiğinde kertenkeleler tarafından yendiği ortaya çıkmış. 2. Kedi. Evcil hayvan denildiğinde akla ilk önce kediler gelir. Ancak birazdan anlatacaklarımızın ardından fikriniz değişebilir. Çünkü kediler sahiplerini yemişler. Yanlış duymuyorsunuz. İngiltere'nin Hampshire bölgesindeki Ringwood köyünde kendisine toplumdan izole bir hayat kuran 56 yaşındaki kadının evinde beslediği kediler tarafından yendiği öğrenilmiş. Janet Veal adlı kadını uzun süre ortada göremeyen komşuları durumu polise ihbar etmişler. Polis kadının evine girdiğinde Veal'ın kedileri tarafından parçalanmış bedenini mutfağında bulmuş. Veal'a yapılan otopside kadının birkaç ay önce evinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği, cansız bedenin ise evde aç kalan kediler tarafından yendiği ortaya çıkmış. 3. Kurt köpekleri. 2012 yılının Mayıs ayında bu sefer Sandra Piovesan adında bir kadın beslediği 8 melez kurt köpeği tarafından hayatını kaybetmiş. Aslında Sandra bilerek kendi getirmiş. Evinde elektrikli kafeste beslediği melez kurt köpekleri zaman zaman insanlara saldırma girişiminde bulunuyorlarmış. Çünkü onlar diğer vahşi kurtlar gibi insanlardan korkmuyormuş. Piovesan ise kurt köpeklerini beslediği elektrikli kafesin içinde kan kaybından hayatını kaybetmiş olarak bulunmuş. Olayın ardından 8 köpeğe ötenazi uygulanmış. 9. köpek Spirit, 2 Rottweiler'la birlikte evin içinde yaşıyormuş ve onlar da yakındaki bir hayvan barınağına götürülmüşler. Ancak kimse melez kurt köpeklerinin kadına neden saldırdıklarını bulamamışlar. Kim bilir, belki Piovesan bir kavgayı ayırmaya çalıştı ya da kurt köpeklerinden biri hakimiyet kurmaya çalıştı. Ama orada saldırıya tanıklık edecek başka kimse olmadığından gerçek muhtemelen sonsuza kadar bir gizem olarak kalacak.
4. Ayı. 2009 yılında Teddy adında bir evcil hayvan kara ayısı sahiplerinden birinin hayatına son vermiş. Hayvanın kulağa hoş gelen ismine rağmen bu özellikle sevimli bir cinayet değilmiş. Kellyanne ve Michael Walls Pensilvanya'da yaşıyorlarmış ve Michael daha önce egzotik bir evcil hayvan satıcısı olarak lisans almış. Ancak Michael hayvan izni almasına rağmen bir pazar gecesi ayının kafesini temizleyen Kellyanne'miş. Zavallı kadın ayıyı yaklaşık 9 aydır besliyormuş. Yani ayı yavruyken onların yanında yaşamaya başlamış. Ancak bir gün Kellyanne onun kafesini temizlerken ayı kadının hayatına son vermiş. 5. Piton. Videomuzun son sırasında piton yılanı var. Florida'da 2 yaşındaki Shauna Hare isimli kız çocuğu piton yılanının sokması sonucu hayatını kaybetmiş. Küçük kızın annesinin erkek arkadaşına ait olan yılan 3,5 metre uzunluğundaymış. Pitonun sahibi Darnell olayın ardından polise verdiği ifadede salı gecesi piton yılanını cam bir akvaryumun içinde bir çantaya koyduğunu ancak ertesi sabah kalktığında yılanın kaçmış olduğunu gördüğünü belirtmiş. Bu arada aynı evde iki çocuğun daha yaşadığı ve Darnell'in yaklaşık 2 metre uzunluğunda bir boğa yılanının da bulunduğu öğrenilmiş. Yaşananların ardından hem anne hem de erkek arkadaşı mahkemede hakim karşısına çıkmışlar. Videomuzun sonuna geldik. Peki videoda izledikleriniz evinizde hayvan besleme konusundaki fikrinizi değiştirdi mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.